Çok fazla sorulan konulardan birisi de bir sayının pozitif çarpan sayısını bulma konusu. Şimdi yine bir örnek vererek başlayayım. Örneğin yirmi sayısının kaç tane pozitif çarpan sayısı var veya kaç tane pozitif bölen sayısı var diye sorduklarında normalde uzun uzun ne yaparsınız? İşte yirmi bire tam bölünür, ikiye tam bölünür, dörde, beşe, ona ve en son kendisine tam bölünür dersiniz ve sayarsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirminin altı tane pozitif bölen sayısı vardır dersiniz. Fakat böyle tek tek saymaktansa bunun kısa bir yolu var. O yolu kullanırsanız vakitten tasarruf sağlamış olursunuz. Bunu yapmak için önce yirminin bölenlerini buluyorsunuz. ikiye bölüyoruz on, ikiye bölüyoruz beş, beşe bölüyoruz bir. Daha sonra bunları çarpım şeklinde yazıyordunuz. iki tane iki olduğu için iki üssü iki, bir tane beş olduğu için beş veya beş üssü bir diyebilirsiniz. Daha sonra kuvvetleri bir arttırıp çarpıyorsunuz. Kuralımız çok basit. Bir sayının pozitif çarpan sayısını bulmak için önce asal çarpanların çarpımı şeklinde buluyoruz. Daha sonra bulduğumuz sayıların kuvvetlerini bir arttırıp çarpıyorsunuz. Şimdi ikiyi bir arttırırsam üç, biri bir arttırırsam iki, üç kere ikiden gördüğünüz gibi altı geldi. Tabi şimdi demiş olabilirsiniz. Hani yirminin çarpanlarını bulmak daha kolaydı. bir, iki, dört, beş, on, yirmi şeklinde. Sanki ikinci yöntem biraz daha uzun gibi oldu diye düşünebilirsiniz. Bunu örnek vermek için söyledim. Yoksa tabii ki küçük sayı verirse tek tek bulmak daha kolay. Ama size her zaman küçük sayı vermeyebilir. Yüzler, binler şeklinde sayılar da verebilir. Tabii o zaman tek tek bulmak biraz uğraştırıcı olabilir. Hemen konu pekişsin diye benzer bir örnek daha yapalım. Örneğin size yüz ellinin pozitif çarpan sayısı kaçtır diye sordu. Kısaltmayı tekrarlayayım. Pozitif çarpan sayısını uzun uzun yazmak yerine bu şekilde yazdım. Ne yapıyorsunuz? Önce yüz elliyi bölen listesiyle çarpanlarını ayırıyorsunuz. ikiye bölüyoruz yetmiş beş. ikiye bölünmediği için üçe bakıyorum. üçe bölünüyormuş. yetmiş beşi üçe bölersek yirmi beş. üçe bölünmüyor artık. beşe geçtim. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Daha sonra bunları çarpım şeklinde yazıyorsunuz. Bir tane iki olduğu için iki üssü bir. Bir tane üç olduğu için üç üssü bir. iki tane beş olduğu için de beş üssü iki. Daha sonra ne yapıyordunuz?
Daha sonra kuvvetleri bir arttırıyordunuz. biri bir arttırırsam iki. Bakın her zaman bir arttırıyorsunuz. biri bir arttırırsak yine iki. ikiyi bir arttırırsak üç. Ve bunları çarparsak iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Demek ki yüz elliyi tam bölen on iki tane sayı varmış. Hatta istiyorsanız hızlıca ispatlamaya çalışalım. bir yüz elliye tam böler. iki üçe tam bölünür. dört olmaz. beşe tam bölünür. Sanırım altıya tam bölünür. Başka ona tam bölünür. on beşe tam bölünür. yirmi beşe tam bölünür. otuza tam bölünür. elliye tam bölünüyor. Bakalım kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha sonra yetmiş beşe tam bölünür. on bir ve kendisine tam bölünür. Yani yüz elliye tam bölünür. on iki oldu. Gördüğünüz gibi sayı büyüdükçe tek tek bulmakta zorlandık. Hani arada mutlaka gözden kaçırdığımız sayı olabilir. Benim bile gözden kaçırdığım sayı olabilir. O yüzden en garanti yöntem çarpanlarını bulup üslü biçimde, üslü biçimde yazmak ve kuvvetlerini bir artırıp çarpmak. Hemen son bir örnek daha yapalım. Atıyorum iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş sayısının kaç tane pozitif bölen sayısı var? Bulalım. Bunu bulmak için çarpanlarını ayırıyoruz. ikiye böldük. yüz otuz beş yapar. Şimdi ikiye bölünmeyeceği zaten çok açık. üçe bölünüyor. Fakat hani üçe bölmek aklınıza gelmeyebilir. Çünkü bu direkt beşe bölündüğü görünüyor. Direkt beşten de devam edebilirsiniz. Hadi bu sefer üçe bölmeyelim. beşten devam edelim. yüz otuz beşi beşe bölersek sanırım yirmi yedi yapıyor. Şimdi üçe devam edebiliriz. yirmi yediyi üçe böldük dokuz. dokuzu üçe böldük üç. üçü üçe böldük bir. Bunları çarpım şekilde yazıyoruz. Bir tane iki olduğu için iki üssü bir. üç tane üç olduğu için üç üssü üç ve bir tane beş olduğu için beş üssü bir. Daha sonra kuvvetleri bir arttırıyordunuz. biri bir arttırırsam iki. üçü bir arttırırsam dört. biri bir arttırırsam iki. Bunları çarparsak iki kere dört sekiz, sekiz kere iki on altı. Demek ki iki yüz yetmişi tam bölen on altı tane sayı var. İşte birden başlar, iki ile devam eder, üç, beş diye gider, nokta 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 ve en son iki yüz yetmiş şeklinde biter. Demek ki böyle on altı tane sayı var tam bölen.